Evet sevgili dostlar, bugün günlerden 1 Mayıs Pazar. Haftanın sohbetinde tekrardan beraberiz. Geçen hafta neler oldu, gelecek hafta neler olacak, neler bekliyoruz bunları konuşacağız. Gerçi biliyorsunuz gelecek hafta tatil. Bugün Emek ve Dayanışma Günü, eski ismiyle İşçi Bayramı. Öncelikle bu bayramı kutlamakla başlayalım. Herkesin İşçi Bayramı kutlu, mutlu olsun. Şu anda kayıt yaptığım saat sabahın 3'ü. Biz de bir işçiyiz. <laughs> Ve bu anlamda herkesin de İşçi Bayramı'nı kutluyoruz. Emek vermek çok çok değerli, çalışmak çok çok değerli, en iyisini yapmaya çabalamak, üretmek çok değerli. Bu anlamda bütün üretenlere buradan sevgiler, saygılar, selamlar diyelim. Ve pazartesi, salı ve çarşamba günleri de Ramazan Bayramı. Tabii herkes hep böyle bir klişe var değil mi? Nerede o eski bayramlar? Aslında Anadolu'nun çoğu yerinde o eski bayramlar yaşanıyor, merak etmeyin. Ama büyük şehirlerde yaşayanlar işte yoğun iş temposundan dolayı güneye kaçıyor, Ege'ye kaçıyor. Şimdiden ben bakıyorum Instagram'dan kim nerede ne yapıyor her şeyi görüyoruz. Ben şu anda İstanbul'dayım. Bu bayramda da İstanbul'da kalmayı tercih edenlerdenim. Tabii Perşembe, Cuma aslında hayat devam edecek. Tatil değil. Bazı iş yerleri komple tatil yapmış ya da zorunlu tatile çıkartmış. Ama okullar açık günün sonunda bu anlamda benim için çok bir tatil olmayacak. Biz yine bayramda belki normal zamanlardaki gibi full çalışmayacağız ama yine de bilgisayar bir yerlerde olacak. Şimdi efendim dünyada neler oldu, Türkiye'de neler oldu, neler konuşuldu bunları biraz sizlere aktarayım. Her zaman olduğu gibi 24 Nisan Ermeni soykırımı iddiaları yine alevlendi. Amerika başta olmak üzere belli Avrupa ülkelerinde bununla alakalı açıklamalar geldi. Keşke bunları tarihçiler konuşabilse, bunların neler olduğunu herkes dünyaya anlatabilse. Ama maalesef burada bir sürü lobiler var ve Türkler gerektiği kadar kendilerini iyi ifade edemiyorlar ve her dönem bu Ermeni soykırımı iddiasıyla karşı karşıya kalıyoruz. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı seçiminden bahsetmiştik Fransa'daki Macron ve Le Pen arasında. Hatta Le Pen ne okunuyor, nasıl okunuyor diye de kendi aramızda tartışmıştık. Efendim Macron beklendiği gibi seçimleri aldı. Fransa'nın yeni Cumhurbaşkanı oldu. Daha doğrusu göreve devam ediyor şu anda. Burada ilginç bir oran var. 13.6 milyon kişi oy kullanmamış. Yani seçime katılmayan %28'lik bir oran var ve bu 1969 yılından beri en yüksek oy oranıymış. Yani şunu aklıma getirdim. Hani Türkiye'de de konuşuluyor ya, kararsız seçmen, kararsız seçmen. Yani kararsız seçmen ne kadar önemli. 13.6 milyon kişi. Belki bunların yarısını birisi getirmiş olsa, o adaylardan birisi belki Le Pen getirmiş olsa belki de Cumhurbaşkanı o olacaktı. Bir anda seçimlerin kaderi değişecekti.
Karar seçmen gerçekten çok çok önemli. Bunu bir kez daha görmüş olduk. Tabii burada ilginç bir şey daha oldu. Paris'te gerçekleştirdiği ilk zafer yürüyüşünde Macron domates yağmuruna tutulmuş. Vatandaş domates <laughs> almış, kafasına fırlatmış. Fransızlar böyle. Şimdi Rusya ve Ukrayna arasındaki savaş devam ediyor. Ve burada tabii doğalgaz çok çok önemli. Doğalgaz savaşları var. Rusya dedi ki, kardeşim dedi, aldığın doğalgazı rubleyle ödemezsen doğalgazı keseceğim dedi ve Putin yani blöf yapmıyor. Yani ne dediyse arkasında duruyor ve gerçekten de Polonya ve Bulgaristan'a doğalgaz akışını kesti. Polonya ve Bulgaristan biz dedi rubleyle ödeme yapmayız dedi. Rusya da kesti. Gazprom kesti. Ve aslında niye bu iki ülke? Bu iki ülkenin biraz daha Ukrayna'da destek anlamında daha fazla destek olduğu gündemdeydi. Belki de AB içerisindeki en zayıf halkalar bu iki ülke. Bilmiyorum, daha büyük ülkelere yapmak ister miydi? Bence bir gözdağı vermek istedi. Ya da en azından bence değil ama konuşulan konu buydu. Ve Avrupa Birliği Komisyon Başkanı diyor ki, kardeşim sözleşmelerde diyor ki diyor %97 avro ya da dolarla ödeme yazıyor. Yani sen kafana göre bunu rubleye çeviremezsin diyor ama Putin bunu dinlemiyor tabii ki. Direkt kesti. Bakalım ilerleyen günlerde neler olacak göreceğiz. Korona ile alakalı geçen hafta konuştuğumuzda korona bitti gibi ama bir virüs dolaşıyor dünyada. Ne olduğu belli değil demiştik. Bir de bunun yanı sıra bir gizemli virüs daha var. Britanya'da ortaya çıktı ve çocuklarda gözüküyor. 12 ülkede şu anda kadar rastlandı. Bir kaynağı belirsiz bir hepatit virüsü ve 200'den fazla çocuğu da etkilemiş gözüküyor. İnşallah ülkemize gelmez. Hatta hiçbir ülkeye gitmesin. Çocuklarla alakalı konular hassas. Bu arada 1 Mayıs'ı kutlarken şimdi aklıma geldi. Geçtiğimiz hafta 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamıştık. Hatırlarsınız ve bana gelen bir sürü mesaj geldi. O eski 23 Nisan'larda Avrupa'dan çocuklar gelirdi. Evimizde kalırlardı. Artık bu kalmadı mı, yok mu bu şey bilmiyorum. Hatırlıyorum ben ilkokuldayken, ortaokuldayken bizim evimizde kimse kalmadı ama birçok arkadaşımın evinde yurt dışından gelen çocuklar, kardeşler kaldı. Hatta bununla alakalı TRT'nin bir arşivinden çok güzel bir görüntüler buldum. Onu da videonun altında göreceksiniz. Çok duygusal, çok keyifli. Bizim tabii annelerimiz, babalarımız o yurt dışından gelen çocukları da kendi evlatları gibi en iyi şekilde ağırlamışlar. Ve onlarla işte ayrılık şeyinde çok duygusal sahneler var. Çocuklar ağlıyor, analar ağlıyor. Böyle karşılıklı duygusal sahneler var. Bunu çok tatlı bir görüntüler var. Onları da YouTube videomda görebilirsiniz. Yurt dışında konuşulan bir konu var. İş seyahatleri tarihe mi karışıyor? Euronews'in yaptığı habere göre eskisi kadar yurt dışı iş seyahatlerinin olmayacağı konuşuluyor.
Çünkü üretkenlikte bir düşüş olmadığı, yani bu Zoom ve Teams ile yapılan online görüşmeler sayesinde, toplantılar sayesinde yurt dışı seyahat yerine online yapılan görüşmelerin de gayet verimli geçtiği ve insanların iş ilişkileri kurmada gayet başarılı olduğu gözlemlenmiş. O yüzden de eskisi gibi yoğun iş seyahati olmayacağı konuşuluyor. Ve de tabii ki yeni bir yaklaşım var biliyorsunuz dünyada. İş ve özel hayat dengesi, bunu da tutturmak anlamında bunun çok değerli olduğu konuşuluyor. Çok çarpıcı bir haber geldi Avrupa Birliği'nden. Bu Facebook, YouTube ve Twitter gibi dijital platformlara karşı katı kurallar getiriliyor, yeni yasalar çıkıyor. Buna göre yasa dışı ve zararlı içerikle ilgili sorumluluklar artırılacak. Platformlar sahip oldukları içerikleri sıkı denetimden geçirmeleri isteniyor. Yani reşit olmayanların internet ortamında daha iyi korunması, reşit olmayanlara yönelik reklamların yasaklanması gibi konular konuşuluyor ve bu dijital platformların Avrupa Komisyonu tarafından denetlenmesi yasaya konmuş. Daha yasa çıkmadı ama bu yasalaştırılacak büyük ihtimalle ve kural ihlali olursa, buna uymayan platformlar olursa ciddi para cezaları ve Avrupa Birliği'ndeki faaliyetlerine son vermek gibi durumlarda söz konusu olacak. Bayağı ciddi konular. Bu arada Lübnan'dan bir haber var. Lübnan şu anda günde 20 saatte varan elektrik kesintileri, akaryakıt kuyrukları bir iflasın içerisinde. Hatta ülkedeki başbakan yardımcısı Nisan ayının başında Merkez Bankası gibi devlet de iflas etti dedi. Ama Merkez Bankası Başkanı iflas iddialarını reddetti. Garip bir durum var. Çok ilginç. Elon Musk'a biliyorsunuz birazdan onu da anlatacağım. Twitter'ı 44 milyar dolara artık aldı. Kesinleşti. Yani tabii orada bir takım prosedürler var ama günün sonunda kabul edildi. Twitter geçen hafta konuştuğumuzda Twitter buna sıcak bakmıyor demiştik ama paranın sıcak yüzü mü diyeyim ne diyeyim artık bilmiyorum orada neler oldu bir haftada ama Twitter bir aksilik olmazsa Elon Musk'ın olacak ve Lübnan'daki insanlar da vatandaşlar da gel Lübnan'ı da al <laughs> demişler 44 milyar dolar duyunca. Türkiye'ye geldiğimizde geçen hafta madem paradan konuşuyoruz, 500 liralık banknotların ve 5 liralık madeni paraların piyasaya sürüleceği konuşuldu. Ama Merkez Bankası Başkanı tarafından bu yalanlandı. Günün sonunda evet çok fazla para dönüyor piyasada ve 200 liralar büyük ihtimalle büyük montanlı işlemlerde yetersiz kalıyor. Yani işte böyle atıyorum çantaya sığmıyor paralar. Yani benim gördüğüm paralar değil de çantaya sığmıyor paralar. O yüzden de büyük alışverişlerde ev satışı, araba satışı gibi şeylerde İşte o 500 TL'lik banknotların çok daha işleri kolaylaştırılacağı konuşuluyordu ama tabii bir de bir takım rakamlar var tabii. Onu finansçılar çok daha iyi biliyor işte. Piyasada dolaşan rakamın şu kadarı bilmem ne olursa yeni bir banknota geçmek gerekiyor vesaire gibi. Hatta yani buna geçilmezse de işte şu andaki işlemlerin çok daha pahalıya mal olacağı gibi şeyler konuşuluyor ama Merkez Bankası Başkanı bunu yalanladı. Öyle bir şey yok dedi. En yetkili kurumda o olduğuna göre ona inanmak durumundayız. Gezi davasındaki hapis cezaları çok konuşuldu geçen hafta. Oldukça gündemde yer aldı. Maske zorunluluğu hep konuşuluyordu. Kalktı artık. Maske takmak zorunlu değil. Yani toplu taşıma ve hastaneler dışında maske takmak zorunda değilsiniz. Beni soracak olursanız ben hala bilmedim. Bildiğim ya da bilmediğim fark etmez. Mekanlarda maskeyi takıyorum. Takmaya özen gösteriyorum. Korona bence daha geçmedi. Vaka sayıları düştü ama günün sonunda maske takmak benim için alışkanlık oldu herhalde. Gözlük takmak gibi maskeyi de takıyoruz. Ve bu arada yine ekonomiden bahsedelim. Merkez Bankası yıl sonu enflasyon tahminini %42.8'e yükseltti. Tabii bu enflasyon rakamları konuşulurken de biliyorsunuz TÜİK'in yaptığı açıkladığı rakamlar var. Bir de bir takım kurumların açıkladığı rakamlar var. Galiba geçenlerde şey konuşulmuştu. TÜİK dışında rakam açıklayan olursa ceza gelecek demişlerdi ama bilmiyorum ne oldu. Markalara baktığımızda herhalde en çok konuşulan marka Pegasus oldu. İlginç bir durum oldu. Ben de gördüm Twitter'da mı Instagram'da mı işte bir Kadir Gecesi'nde bir gençler işte bir masa kurmuşlar, rakı içiyorlar. Ondan sonra ve kadeh kaldırmışlar ve orada işte resmi çeken çocuklardan bir tanesi bunu sayfasına yüklüyor ve Kadir Gecesi özel işte Rabbim kabul etsin diye bir başlık koyuyor. Yani saçma, gereksiz. İşte bunu koyunca da tabii insanlar bunu buluyor, görüyor ve çocukların yani millet nasıl görüyor işte orada anlıyor. Ya da hemen çalışıyor şirketleri görüyorlar, bakıyorlar. Pegasus olunca vay diyorlar işte Pegasus çalışanları böyle yapıyor, ediyor falan. Pegasus tabii iş hemen büyüyor. O da diyor ki işte Pegasus'ta toplumsal düşünce ve dini inançlara yönelik rencide edici ifadeleri kabul edemeyiz diyor. Ve bu çocuklar da işten çıkartıldı diye biliyorum. Yani yanlış görmediysem. Şimdi tabii çok tartışılıyor. Yani biz de biliyorsunuz dini konular çok hassas. Aslında din her yerde hassas ama bizde ayrı bir hassasiyeti var. Yani çocuklar yani niye koyarsın? Yani rakı içersin, içmezsin. O senin özelin ama yani bu işte Kadir Gecesi özel kaşımaya gerek yok. Ne gerek var? Bak işte başımıza gelenler ne oldu? İşte işten çıkartıldınız. Büyük ihtimalle de başka yere girmeniz de kolay olmayacak. Bir de yani o iş fotoğrafı koyan ve o Mesajı yazan çocuk kimse artık bilmiyorum. Diğer arkadaşların başını da yaktı. Yani gereksiz bir şey oldu. Yazık oldu. Kimisi de Pegasus'a kızmış. Yani niye böyle yaptın? İşte ortalık karışıyor, laiklik vurgusu çıkıyor falan. Ama yani ben şunu düşünüyorum. Her türlü özgürlükten yanayım bu arada. Ama böyle durumlarda dini konuları kaşımaya gerek yok. Din, siyaset, futbol, Türkiye gibi bir ülkede gerek yok. Bir de yani insanlar gerçekten yani bazı konularda hassasiyet olabiliyor. Ya dini geçtim, futbol mesela. Bakın bu akşam, daha doğrusu dün akşam <laughs> günler karıştı. Trabzonspor şampiyon oldu değil mi? Bak şimdi Bağdat Caddesi'nde şey çıkmış, arbede çıkmış. Trabzonspor taraftarı gidiyor orada işte kutlama yapıyor. Orada Fenerbahçe taraftarı da bunları görüyor, bunları kovalıyor. Kavga, dövüş bilmem ne. Yani taşımayacaksın. Gerek yok yani. Belli ki orada Bağdat Caddesi Fenerbahçelerin olduğu bir yer. Gerek yok. Sen şampiyon oldun. Tebrikler vesaire. Yani bu aynı zamanda Beşiktaş'ın çarşıda da yapsan aynısı olacak yani. Çarşıda da sen git orada bir şey yap. Yani gereksiz. Yani kaşınmamak lazım. Hassasiyetler var her insanın. O yüzden de bu konular hassas. Çok böyle ne bileyim diyecek de bir kelime bulamıyorum. Cümlede bulamıyorum. Yani gereksiz. Getir. Geçen hafta bahsetmiştik. Geçen hafta Getir işten bahsetmiştik. Şimdi Getir Çarşı var biliyorsunuz ve Getir Çarşı aplikasyon içerisinde çiçekçi kategorisini koymuş. Vallahi bu Getir bayağı bir dengeleri değiştirecek. Niye? Çünkü Getir işi konuşurken şey demiştim hatırlarsanız. İşte Kariyer.net gibi ne bileyim büyük kariyer siteleri var. Onların işlerini etkiler mi? Yani çok etkilemez gibi ama yine de bir çomak sokuyor tırnak içerisinde. Şimdi bak burada da çiçek gönderim şirketleri, Çiçek Sepeti başta olmak üzere onlara bir rakip oluyor bir anlamda. Getir gerçekten sektördeki bütün kuralları değişecek gibi gözüküyor. Disney Plus'tan bir haber var. Markalardan bahsederken. Biliyorsunuz 14 Haziran'da Disney Plus aktif olacak ve Türkiye'de faaliyete başlayacak ve birbirinden değerli yapımlar var burada. İşte National Geographic var, yanlış hatırlamıyorsam. Kardashians var, o var, bu var. Bir sürü şeyin de isim hakkı burada. Ve bir kampanya başlatıyor Türkiye'ye özel. Diyor ki 8 ay öde, 12 ay izle. 4 ayı bedava veriyor. 279.90 TL yani 280 TL kampanya fiyatı. Amaç olabildiğince insanı buraya aktarabilmek, alabilmek. Çok büyük rekabet olacak burada. Disney Plus var, Netflix var. Netflix'te biliyorsunuz bir düşüş içerisinde ve çoğu yapımını da yavaş yavaş erteleme ya da iptal etme durumuna başlamış Netflix.
Exxen var. Exxen'in de bence en büyük gücü, çok güzel yapımlar var vesaire ama bu Şampiyonlar Ligi maçlarına falan aldılar. Orada çok büyük kuvvetliler. Bayağı hatırı sayılır derecede abone sayısı var. Bir de tabii ki Acun Ilıcalı var arkasında. O da büyük bir pazarlama gücü. Geçen haftanın en çok konuşulan konulardan bir tanesi de Twitter. Elon Musk. Elon Musk bence inanılmaz bir adam. Son 2-3 seneye damga vuran bir adam. Açık ara damgasını vurdu. Twitter'ı allem etti, kallem etti alıyor. 44 milyar doları basıp alıyor. Şimdi bu açıklamayı yaptığı zaman Tesla'nın hisselerini satarak bu ödemeyi yapabileceği yönünde haberler çıktı ve Tesla'nın da hisseleri çakıldı. %12 oranında düşüş yaşandı. Uzmanlar şunu nasıl değerlendiriyor? Yani devletlerle büyük ekonomik işbirlikleri olan bir iş insanının, yani bu Elon Musk'tan bahsediyoruz, dünyanın en etkili platformuna da sahip olması ve politikaya etkileyecek güce erişmesi tehlikeli. Yani hem devletle iş yapıyorsun, hem çok büyük şirketlerin var ve Twitter gibi politikayı etkileyebilecek bir platforma da sahip olmak tehlikeli. Rekabet kurallarında uygun mu değil mi o da tartışılıyor. İlginç değil mi? Peki Elon Musk niye alıyor deniyor. Yani Elon Musk'ın tabii ki orada bir propaganda yapacak. Markaları var. Bunun tatlı tatlı işte alttan alta işleyecek ama bir takım şifreler de var. Mesela Elon Musk'ın ifade özgürlüğüne önem verdiği konuşuluyor. Sahte hesapları ortadan kaldıracağı ve hesap ve kimlik doğrulmasıyla alakalı yapacağı bir takım çalışma olacağı konuşuluyor. Reklam almayarak ilerlemek mümkün mü? Yani çünkü biliyorsunuz reklam alınca bir takım şirketlere bağlı kalıyorsunuz. Onlar hakkında <clears throat> demin bahsettiğim ifade özgürlüğünden uzakta oluyorsunuz. <clears throat> Ama sadece abonelik alarak Twitter'ı ayakta tutmak mümkün mü? Biliyorsunuz geçtiğimiz dönemlerde Twitter 3 dolarlık bir abonelikle başladı ama bununla mümkün mü ilerlemek onu da bilmiyoruz. Reklamlar iptal olacak mı? Onu da ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Bu arada Twitter'ın yani bir YouTube gibi, bir Facebook, Instagram gibi abone sayısı yok. Yani milyara ulaşmadı. 430 milyon civarında bir abone sayısı var. O yüzden de buradaki gelir kaynağı ne olacak? Bunu nasıl ayakta tutacak? Bunu da hep beraber göreceğiz. Bu arada geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Twitter'da bir şey yayınlayınca Instagram'daki gibi falan düzenleme şansınız yok ya da Facebook ya da LinkedIn gibi. Burada ya silmek zorundasın ya da o tweet kalıyor. Geçen bir anket yapmış ve sormuş takipçilerine, yani Twitter'a düzenle butonu koymak istesek ister misiniz? Ve %73'ü evet demiş. Ama demiş orijinal tweetinde görmek isteriz demişler yani. Hem onu da görelim, düzeltilmiş halinde görelim. Böyle bir şey çıkmış sonuç. Bakalım neler olacak.
Bu arada The Boring Company diye bir şirketi var. O da unicorn oldu. 5.7 milyar dolara ulaştı yeni bir yatırım alarak. Boring Company ne yapıyor? Yolun altından, yani trafik sorunu olan büyük yerlerde, işte Amerika'da yolun altından bir tünel kazarak Tesla'ları oradan geçirmeyi hedefliyor. Las Vegas'ta bunu bir 1.6 kilometrelik bir pilot deneme yaptılar. Büyük kentlerle anlaşmaya çalışıyorlar ve burada trafik sorununu çözmeye çalışıyor bu tip bir şeyle. Elon Musk'ın bu 5. şirkette unicorn statüsü elde etti deniyor. Tesla 1 trilyon dolar, SpaceX 100 milyar dolar, The Boring Company şimdi bahsettim 5.7 milyar dolar, Solar City 2.6 milyar dolar, Neuralink 1 milyar dolar. Yani acayip bir adam. Elon Musk bence bu dönemin süperstarı her anlamda. Bu arada Trump'ın kurduğu da bir sosyal medya platformu var, Truth Social diye. O da şu anda indirme rekoru kırıyormuş. Bakalım ilerleyen günlerde ne olacak? En çok konuşulan konu çip endüstrisi. Burada rekor bir yatırım hedefleniyormuş. Teknolojinin hemen her alanında büyük önem taşıyor biliyorsunuz çipler. Ve hala tedarikte, küresel tedarikte sıkıntılar var. Covid-19 salgınıyla başladı ve bu yüzden çip üreticileri yeni fabrikalar, hatta ek üretim hatları inşa edeceklermiş ve bunun için de sıkı durun, 2 sene içerisinde 446 milyar dolarlık bir yatırım yapmayı planlıyorlarmış. En fazla yatırım, rakamları sizi boğmayacağım. Amerika, arkasından Tayvan, Kore, Çin, Japonya ve Avrupa ile Orta Doğu ülkeleri merkezli olması öngörülüyormuş. Bu ülkeler çiple alakalı büyük yatırımlar yapacaklar. Şimdi tabii Covid-19'tan bitti, böyle yavaşladı, hayata, normal hayata döndük derken Ukrayna ile Rusya arasındaki savaş da bu çip olayını biraz tetiklemiş. Niçin diyeceksiniz? Bak çok ilginç, ben de yeni öğrendim. Ağırlık olarak çip sektöründe ihtiyaç duyulan neon gazının en önemli üreticisi de Ukrayna'ymış. Ve neon gazında da yeni tedarikçilerin çıkması da kolay kolay olmuyormuş. O yüzden de Ukrayna'nın şu anda savaş halinde olması da sıkıntı yaratan diğer bir etmen. Peki tedarik sıkıntısından dolayı, yani çiplerin tedariğinde sıkıntı olunca ne oluyor? Ben size söyleyeyim, otomobil, bilgisayar, cep telefonu ve elektrikli ev aletleri gibi birçok elektronik aksamlı ürünün üretiminde aksamalar yaşanıyor, yaşanmaya devam ediyor. Mesela bir otomobil için bir yılı aşkın teslimat süresi artık normalleşmiş. Ve hatta geçen senenin Mart ayı ile bu senenin Mart ayı kıyaslandığında 4'te 1 oranında düşüş yaşanmış otomobil satışlarında. Çok ciddi rakamlar bunlar. Sırf çip eksikliği yüzünden bazı fabrikalar, otomobil fabrikaları, dünyanın en önde gelen üreticileri bu arada bunlar, üretimleri durdurmuşlar, fabrikaları tatil etmişler. Düşünün yani, bak Covid-19 nereden nereye getiriyor olayları. Biz tabii sağlıkla alakalı düşünüyoruz. İşte işler düştü, şu oldu, bu oldu, lokantalar kapandı falan diyorsun ama çiple alakalı bir sıkıntı ve çip şu andaki en önemli konu, her yerde çip var. O yüzden de bu çok çok önemli.
Şimdi tabii günlük hayattan konuşuyoruz ama Mars konuşuluyor biliyorsunuz. Mars'ta yaşam, yani Türk dünyada, Türkiye diyorum, <laughs> dünyada hayat bitti, bitecek, işte insanlar Mars'a gidecek. Biz o günleri görecek miyiz bilmiyorum. İnşallah görmeyiz. İnşallah çocuklarımız da görmez. Çocuklarımızın çocukları da görmez. Yani niye dünya bitsin? Ama hor görüyoruz, hor kullanıyoruz. Şimdi çok ilginç. Mars'ta kullanmak için üre ve bakteriden uzay tuğlası geliştirilmiş. Tuğlanın içeriğinde üre ve bakteriler yer alıyor. Kimler yapmış bunu? Hindistan Bilim Enstitüsü'ndeki görevli bilim insanları Hindistan Uzay Ajansı ile ortak bir araştırma yürütmüş ve burada bu tuğla üretim tekniğini geliştirmişler. Düşünün yani, bak millet neler uğraşıyor ya. Mars'ta yaşam belki 100 sene sonra olacak. Belki de 300 sene sonra olacak. Bilmiyorum. Ama yani motivasyona bak ya. Elin Hintlisi, yani elin Hintlisi, elin Amerikalısı hiç fark etmez. Yani elin adamı X, Y, Z tuğlayı geliştiriyor. Tuğlayla uğraşıyor ya, uzay tuğlası. Yani şimdi bizim Türklerin günlük konulara bakıyorum. Elin adamına bakıyorum ve üzülüyorum yani. Enerjimizi ne kadar yanlış yerlerde harcıyoruz, buna üzülüyorum. Elektrikli scooterlar biliyorsunuz Türkiye'de çok popüler oldu. Ben çok korkuyorum şahsen. Araba kullanırken yani bir scooter görünce uzaklaşıyorum. Allah korusun. Çünkü yani bu çocuklar genelde gençler var. Şimdi bir araştırma yapılmış. Araştırmayla alakalı da rakamları açıklayayım. En popüler 3 tane marka: Martı, Binbin ve Link. Son bir ayda 14 Mart 14 Nisan arasında bir bakılan verilere bakılmış. 4.4 milyon ziyaretçi varmış aplikasyonlara. Bu 4.4 milyon ziyaretçiden kaçı bunu kullandı bilmiyorum ama ziyaretçi sayısı inanılmaz fazla. Ve en çok ilgi de 25-34 yaş arasındaki kullanıcılar. Kadın erkek eşit neredeyse. Ben yollarda görüyorum. Gençler kullanıyor ama o kadar kötü kullanıyorlar ki yola çıkıyor, şey yapıyor. Yani bu Amerika'da evet iş yapan bir iş. Zaten oradan geldi bu. Amerika'da işte adam Kaliforniya'da. Yani orada tabii her şey düzenli, yollar, araçlar, bisiklet yolları, o bu şu ya. Burada adam E5'te sürüyor. Burada adam arabaların vızır vızır geçtiği yerde sürüyor. Yani bence uygun değil. Nasıl izin aldılar onu da bilmiyorum. Ama günün sonunda var. Kaldırımda yürürken de korkuyorum. Yani hadi bırak araba kullanmayı. Eskiden motor böyle fast food restoranları motorlara geçerdi kaldırımlardan. Artık bunlar da kaldırımda gidiyor. Geçen gün Beşiktaş'tan Taksim'den geldim. Beşiktaş'a kadar yürüdüm. Yani o Beşiktaş'ta Dolmabahçe'nin orada yani korkuyorum ya arkadan çarpacak diye. Cidden vızır vızır kaldırımdan gidiyorlar. Yoldan da gitmek olmuyor. Yani garip bir durum var. Ama günün sonunda o rakamları da ben size aktarmış olayım. Böyle bir şey var. Güzel bir haber var. Türkiye'nin ilk yüksek çözünürlüklü gözlem uydusu İMECE uzaya fırlatılacağı tarih belli olmuş. 15 Ocak 2023'te.
Uzaya fırlatılacak. TÜBİTAK Uzay Enstitüsü tarafından geliştirildi, hayata geçirildi. Tüm parçaları ülkemizde üretildi, tasarlandı. Neye yarayacak peki bu? Bir kere hedef tespiti yapılacak. Sivil ve askeri amaçlı kullanılacak. Doğal afet, haritalama, tarımsal uygulama için ve birçok alanda hizmet verecek. Fırlattıktan 48 saat içerisinde ilk görüntüler gelecek. 5 yılda görev ömrü var deniyor İmece'nin. Geçtiğimiz hafta Ticaret Bakanlığı e-ticaret sektörüyle alakalı yeni düzenlemeler getirdi. Yani bunlar daha yasalaşmadı ama yakın zamanda yasalaşacak. Haksız rekabet ve taklit ürün satışı engelleniyor. Özellikle biliyorsunuz pazar yerleriyle alakalı çok şey konuşuluyor. Pazar yerleri çok büyüdü ve burada haksız rekabet olduğu konuşuluyor. Bunun da önüne geçmek için bir takım önlemler alacakmış Ticaret Bakanlığı. Mesela bir pazar yeri kendi ürününü satamayacak. Çünkü sen hem oraya KOBİ'yi koyuyorsun hem kendi ürünü koyuyorsun. Hatta biliyorsunuz bununla alakalı bir pazar yerinin kendi ürününü manipüle ederek ön plana çıkardığı konuşulmuştu. Bunlara izin vermeyecek artık yeni yasa. Bitcoin'den bahsedelim. Hiç bugün bahsetmedik. Bitcoin bir ülkede daha resmi para birimi olarak kabul edilmiş. Dünyanın en yoksul ülkelerinden biri olan Orta Afrika Cumhuriyeti Bitcoin'i resmi para birimi olarak kabul etmiş. İkinci ülke oldu. İlk ülke kimdi? İlk ülke geçen sene Haziran ayında El Salvador olmuştu. Ama Bitcoin'e beklenen ilgi gelmemiş. Vatandaşlara hatta 30 dolarlık ücretsiz Bitcoin vermişler ama kripto para biriminin yasallaştırmasını takip eden ilk 7 ayda ödemelerin sadece %5'i Bitcoin'den yapılmış. Vatandaş Bitcoin'e nedense geçmiyormuş El Salvador'da. Efendim spora geçersek bugün Trabzonspor 38 senelerden sonra şampiyon oldu. Maçta çok ilginç bir şey oldu. Maç bitmeden taraftar maçın bittiğini mi sandı anlamadım yani orayı. Sahaya girdi. Binlerce kişi bir anda ve ben çok korktum. Yani izdiham olacak diye korktum. Maç durdu. Hatta dedim ki acaba tatil mi olacak? Nasıl bir şey olacak? Tabii orada tatil etmek yürek ister. Yani çok senelerce şampiyonluk bekleyen bir taraftar var. Gergin bir atmosfer var. Çok gergin bir atmosfer yok aslında ama yani maç da güzel bir maçtı. Yani 2-2 bitti Antalyaspor'la. Ama ortalık gerildi tabii. Taraftarlar çıkartıldı. Maç devam etti. Sonra da bitti. Yine hurra herkes girdi. Yani orada tabii taraftarların girmesi korkutucu bir şey. Yani çünkü her futbolcu için korkutucu. Ezilme tehlikesi olabilir. O olur, bu olur. Allah korusun. Ama şimdi futbol, bakın geçenlerde Manchester City Real Madrid maçı vardı Exxen'de. Şampiyonlar Ligi yarı final maçı. Ben izlemedim ama TT olmuştu. Sonradan Exxen'den YouTube üzerinden bunu izledim. 8-9 dakikalık bir özet görüntüsü vardı. Bunu da YouTube kanalımda yayınlayacağım.
Linkini görebilirsiniz. Ya bunların oynadığı futbolsa bizimkilerin oynadığı ne diyorsun yani? Manchester City Real Madrid'i 4-3 yeniyor ama Real Madrid taraftarı yenilmiş olsa bile oynanan futboldan haz duymuştur. İnanılmaz güzel maç. 90 dakika boyunca hırs, istek, azim, hareketler, klas ya. İnanılmaz yani. Yani bizim bu sene Trabzonspor, bir önceki sene başka takım, seneye başka takım. Her sene bir şampiyon çıkacak, çıkıyor. Ama günün sonunda Avrupa'da yokuz. Yani birbirimizi yiyoruz, Avrupa'da yokuz. Koskoca ligin gelecek sene oynanacak maçların hangi kanal yayınlayacak belli değil. İhale ortada kaldı. Yani bakalım. Basketboldan çok güzel haberler var. Bahçeşehir Koleji biliyorsunuz FIBA Avrupa Kupası'nda finale kalmıştı. Ve rövanş maçını da yenerek, İtalyan takımı yenerek şampiyon oldu. Ve Efes, Anadolu Efes'ten güzel bir haber geldi. Onlar da üst üste 3. kez Final Four'a yükseldi. Anadolu Efes geçen sene de şampiyon olmuşlardı. İnşallah bu sene de şampiyon olurlar ve ülkemize kupa getirirler. Yani basketboldaki bu çıkış beni çok sevindiriyor. Fenerbahçe'nin çok büyük yatırımları vardı. Obradovic vardı, değil mi? O çok büyük bir yatırımdı. Hocanın gelmesinden sonra vizyon değişti, şey değişti ve takım Final Four'a kalmaya başladı ve şampiyon da oldu günün sonunda. İnşallah Anadolu Efes de yine şampiyon olur ve ülkemize kupayla döner diyelim. Evet sevgili dostlar, yaklaşık yarım saatten beri konuşuyorum. Sporu konuştum, dünyayı konuştum, Türkiye'yi konuştum, her şeyi konuştum. Bu yayının aynı zamanda podcast'i de olacak. Podcast'te dinleyebilirsiniz. Efendim hepinize şimdiden çok güzel bir bayram tatili diliyorum. Huzurlu, güzel, bol dinlenmeli. Sevgiler, saygılar.